Evet arkadaşlar, Dante Man dövüş oyununda ilk boss'umuz giriş boss'u bölümünde kısmındadır. Bunun iki temel mi ne özelliği var. Yok, bir tane özelliği var. O da zıplama. Giriş şey olduğu için kolayca öldürürsünüz. Zaten aldık. Evet. Öbür boss'umuza geçelim hemen. Evet arkadaşlar, sıradaki boss'umuza geldik. Bunun 3 temel saldırısı var. Biri ateş etme, biri zıplama ve öbürü de atılma özelliği. Şu an onu kullanacak gibi geldi. Yok. Bunu yenmesi çok zor değil. Bir yerden sonra alışıyorsun bunu. Şu an çok zıplama atıyor. Atılmayı yapmayacak herhalde. Bilmiyorum. Şu an atılmayı yapar mı hiç bilmiyorum. Atılmayı hala yapmadı. Bunun yenme taktiği aslında basit. Bu büyük ihtimal güçlü. Ben şu an zor modda oynuyorum. Zaten renginden de fark etmişsinizdir. Evet, atılmayı hala yapmadı. Hala yapmıyor. Şimdi yapıyor. Atılmayı da böyle yapıyor. En sonunda da şöyle diye şeyle bir saldırıyor. Şimdi şöyle. Ben bunu bitiririm. Ölme animasyonunu gösterelim. Evet, bu kadar. Gayet basit. Evet arkadaşlar, sıradaki boss'umuz şu bölümün son boss'udur. Bu boss'un kaç temel saldırısı var? Bir atılma var. Az önce gördüğünüz gibi bir anda. Su fışkırtıyor, borusunu yükseltiyor. 3. Aynen, bir de köpekler atıyor. 5 tane falan şeyi var bunun. 5 temel mi ne? Evet. Saldırıları söylemiyorum. Çok saldırısı oluyor. Zor. Gerçekten zor bir boss.
Ama bir yerden sonra çok basit geliyor. Canıma bakmayın. Aslında bak yanlışlıkla. Aslında çok zor bir boss değil. Bir yerden sonra insan gerçekten alışıyor. Ben bu boss'u kaç kere yendim bilmiyorum. Çok fazla var ya. Bu boss'umuz da böyleydi. Oyunun tüm bosslarını gerçekten bitirmek çok zor arkadaşlar. O yüzden bir tane like ve abone olun. Çok uğraştırıcı. Her bölümü bitirmem lazım ve bunun öbür şeyleri de var. Buz ovaları mı ne var? Onlar da var. Bunları da sayarsak gerçekten çok fazla. Lütfen bir abone like olun ya. Atın ya. Destek verirseniz çok teşekkür ederim. Sıradaki boss'umuza geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki boss'umuz şu boss. Bunun bayağı temel var. İlk bu bölümde bir tane de bak bu şey saldırısı. 3 tane saldırısı var bu hayvanın. Bak birinde şu en basiti bu dodge'lanacak. Bu da biraz zor. Bak ben buna çok izin vermiyorum. Gerçekten sinir bozucu bir boss oynayanlar için. Bir de üçüncü saldırısı bu modda o. Gördünüz. En çok oyunda bunun şeyi bulunuyor bu arada. Aman şimdi ikinci alanı. 3 tane alanı var bunun. İlk saldırısı hangisi olacak? İlk saldırısı bu oluyor. Yanlışlıkla bak. Bunlar iniyor. Bu en son inince böyle kocaman bir şey. Öbür saldırısı olursa göstereceğim. Öbür saldırısı böyle zıplayacaksın hepsi bir anda. Bu da gelince zıplıyorsun. Yine büyük ihtimal şey saldırısını yapar, evet. Şimdi. Hatta Bunları kullanmayın çok. Bu bölümde asıl kullanılacak. Bu dodge'lanabiliyor ama bunu yersen geberirsin. Kritik gelir mi? Bir de öbür saldırısı göstereyim. Öbür saldırını yap. Öbür saldırısı böyle küçük şeyler atıyor. Yine götürdü. Evet. Bu alanda çok zor, ben ölüyorum. Evet. Direkt. 15 yiyorum ya. Gerçekten zor. Gerçekten zor. Cidden. Tamam. Bunu dodge'layamıyorum ben. Can az kaldı. Yanlışlıkla buna bastım. At beni bakayım at. Bu arada karakteri değiştirdim. Bununla daha çok kolay olur diye yaptım. Gerçekten işime yarıyor şeyi. Ama büyük ihtimalle öbür şeyi oynarım. Bu çünkü tam olmuyor. Bunu en son boss'ta ve öbür boss'larda kullanacağım. Bu boss'ta çok işe yaradığını zaten söyleyemem. Yok yok yok. Sinirimi bozdu. Bunun yüzünden sinirim bozuldu zaten. Atma özellikle hiç sevmiyorum. <laughs> Zor, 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 zor. Hatam yüzünden. Introyu oho. Yarım saat. Atlayalım. Atlayalım. Bu tur olmadı ama öbür tur yapacağım. Bu öbür tur boş verin. Yapamadım az önce. Bu tur yapacağım, inanıyorum.
Bak vallahi döveceğim. Git lan. Ya vallahi. Ya dur, bir yerim kaşınıyor. Hayvan şu tarafa geçti. Bu yüzden vallahi şu özelliği ya bu tur. Hı? Bu tur hata yüzünden olmadı. Hata yüzünden olmadı. Şerefsiz. Hiç sevmiyorum bu boss'u hiç. Oynanmaz bir boss. Değersiz. Uf, uf, uf. Çok sıkıcı. Hiç sevmiyorum bu. En zorlandığım boss bu. Bölüm sonu boss bu olmalı. Yemin ediyorum en zor boss. Bir de zor mod. Bir de zor mod oynuyorum. Ya bak ilk yeteneği var ya. Uzaklaş. Bak kaçamıyorum. Ya bu şu özelliğin senin. Var o ya. Ha ha ha. Ben bu tur şunu dodge'layamıyorum ya. Çok zor. Cidden. Hiç hasar yememem lazım. Evet. Ya bu en kolay kısım diyebilirim ya. Çok basit. Kaçacaksın. Normalde şeyi kullansam daha iyi olur. İki tane yetişmiyor ya. Evet. Bu turda kesinlikle şu ön üstten yine orta. Bak. Aa. Evet, zırlatıyoruz. Ben bu bölümü direkt giden.
Ya oğlum. Ne oldu? Korkuyorum. Korkuyorum ama bu nasıl? Ben bu boss oynamıyorum. Durun ben bunun sonuna gelip. Evet arkadaşlar. Kostümü karakter değiştirdim. Bak hemen atma şunları. Şimdi kendime güveniyorum. Bu daha çok vuruyor lan diyeceğim. Ben 50 vuruyor değil mi sonunda? Bunu da deneyelim. Evet. Bak. Bir tane geçiriyoruz böyle. Sen misin? Biliyordum. Atla. Roket Apollo mu? Ba. Na tahmin yapmıyorum. <laughs> Johnny. Da. Direkt canı düştü bu ara. Ben keşke bunu oynasaydım. Hiç bak nazar değdi. Hiç hasar yemedim diyecek. O gerçekten başarılı diyeyim. Ben niye bunu? Neyse. Bunu gidelim. Evet. Bu boss'un taktiği falan yok. Dayaklık bir boss aslında. Bak vuramıyorum. Sinirim bozuldu. Hadi. Saldırın aç. Tamam sen de aç. Hadi. <laughs> O Bora geldi yine benim kansercim. Lan! Da. <laughs> Bunu <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Buga buga buga. Geç. Sıradaki boss. Son boss'umuza geçiyoruz herhalde. Geç. Evet arkadaşlar, sıradaki boss'umuza zar zor olsa da gelebildik. Bak. İlk saldırısı o yumruktu gördüğünüz. Böyle bir de elektrik atıyor. Bu aralarından en zor olanlardan biri. Bunun ilk yumruk saldırısı var. En çok kullandığı. Evet. Sıradaki saldırısı roket saldırısı. Bilirsiniz, havadan roket geliyor. Yan gelebiliyor. Her taraftan geliyor. Sizi takip eden bir roket mantığı. Yer değiştirmenizi çok. Bu saldırıda kafasına nişan almaya çok çalışmadım. Çünkü zar zor. Ha, öbür saldırısından biri de bu.
Dediler oğlum, gitsene artık adamı yardım et lan.
Böyle. Oo, alan içinden mi geçiyor lan bu? Oo. Güzelmiş hocam. Neden işe yaramıyor? What füzyon? Ne oldu? Evet, roket yedik. Ben bu tur hiç şey kaybetmeyeceğim. Çıkart o kafanı. Hayır ya. Bir elektrik, çok elektrik saldırısı var bunun. Öbür saldırısı da bu. Roket yolla. Aynı anda yapıyor. Aynı anda yapabiliyor. Çok sıkıntılı aynı anda yapmak, fark etmedim. Enerjisi bundan sonra bir yumruk saldırısı da bu. Oh. Oh my god.
Evet, bitti. Bitti. Bu şey bölümünde hepsini bitirdik. Of, çok zordu ya. Yoruldum. Evet, sonu da izleyelim. Böyle güzel. Aslında <laughs> şey komik bura. Bura çok komik. Komiğin de komik. Dövdü direkt adamları dövdü. Evet, part 2'ye saklayacağım öbür bölümleri. Öbür bölümleri göstereyim ben size sırayla. Çünkü gerçekten yorucu. Uykum geldi. Vallahi uykum geldi ya. Evet. Zor normal şeyi var bu oyunda. Gösterelim. Normal ve zor. Bu zor moddu. Normali böyle zaten. Öbür hikaye modlarını gösterecek olursak buz ovalarıyla dehşet bölgesi. Dehşet bölgesi boss şu en son bölüm. Buz ovalarda şey. Neyse, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ve görüşürüz. Bir saniye kapat.